Herkese iyi günler. Bugünkü sohbet konumuz Teolojik Eksen kanalında başlatmış olduğumuz sesli makaleler ve neden bu makalelerin seçildiği ile ilgili olacak. Bildiğiniz gibi Teolojik Eksen kanalında bir süredir mezun talebeler kanalıyla daha önce fıkıh usulü ve furu fıkıh, islam hukuku dersleri çerçevesinde öğrencilere okumalarını önerdiğimiz pek çok makaleyi sesli olarak okumanın öğrenciler açısından faydalı olabileceğini düşünmüştük. Bu çerçevede şimdiye kadar 30'dan fazla, 40'a yakın makalenin öğrenciler tarafından okunduğunu memnuniyetle gördük. Bunları da Teolojik Eksen kanalı sesli makale oynatma grubu açarak oraya yükledik. Öğrenciler bundan istifade eder, yararlanırlar. Makaleyi okurken, önlerine açmışken aynı zamanda da kulaklarına da hitap ederek gözleri ve kulaklarıyla bilgilenmenin yolunu seçerler düşüncesiyle bu tür bir faaliyet başlatmıştık. Amacımız da öncelikle şu anda fıkıh usulü okuyan ve islam hukuku bir dersini alan öğrencilerin mutlaka okumaları gereken makaleleri onlara iletmekti. Bu çerçevede fıkıh usulünün birinci döneminde okutulan edille ve ahkam, yani deliller ve hükümlere ilişkin makalelere öncelik verdik ve usul tarihine ilişkin makalelere öncelik verdik. Ayrıca ikinci dönemde ihtiyaçlarını giderecek olsa bile şimdiden içtihat ve müçtehitle ilgili bazı önemli gördüğümüz makalelere öncelik vererek onların öğrenciler tarafından okunmasını temin ettik. Ayrıca islam hukuku bir dersi bilhassa kamu hukuku çerçevesinde öğrencilere okumalarını tavsiye ettiğimiz 2-3 makaleyi de belki daha fazla da olabilir, bu sisteme okuyarak yüklettik ve böylece insanların hem okuduklarını hem de dinlediklerini zihinlerine kaydedebilecekleri, iki türlü faydayı sağlayabilecekleri bir ortam hazırlamaya çalıştık. Ancak ne yazık ki bilhassa fıkıh usulü öğrencilerinin bu tür sesli makaleleri dinlemedikleri ya da bu tür sesli makalelerin az dinlediği dikkatimizden de kaçmadı. Mesela sadece benim dersine girdiğim İlahiyat Fakültesi ikinci sınıflarında 6 şube var ve ortalama 40 talebeden 240 talebe eder. Bunların tekrara kalanları falan da varsa 300 civarında bir talebe var. Bunların bu makaleleri okumak için belki bir kısmının interneti olmayabilir, cep telefonu ya da bilgisayarı olmayabilir ama olan kısmının da buna iltifat etmemesi, bu makaleleri dinlemek çabasında olmamaları dikkatimizden kaçmadı ve bunun gerekçelerinin neler olduğunu düşünmeye ve araştırmaya çalıştık ve bu yaptığımız faaliyetin eğer insanlar bundan istifade etmiyor, yararlanmıyorlarsa neticede biz bunu yaparken mesela bir öğrenci bir makaleyi okurken, 10 sayfalık bir makaleyi okurken belki onu kaydetmesi, kaydın süresi 20-25 dakika sürüyor ama en azından yanlış okuduğu yerde tekrar alması, kaydı yeniden yapması falan en azından bir öğrencinin bir sesli makaleyi kaydetmesi bir saatini alıyordur. Öğrencinin bu kaydını bana göndermesi ve benim bunu dinlemem, yanlış, eksik, hatalı yerler varsa tasih etmem ya da büyük boşluklar olmuşsa onları gidermem. Yani onun üzerinde benim de en az bir saat çalışmam gerekiyor ve bu bir saat öğrencinin, bir saat benim çalışmam üzerinde çalıştığım makaleyi işte video formatında okuyanın aynı zamanda da dinleyenin gözüne de hitap edecek biçimde makaleyi de koyarak bir video kaydı oluşturuyoruz. Bu da takriben 1-1,5 saat sürüyor. Yani bir sesli makalenin hazırlanması 3,5-4 saat sürüyor ve bunun sisteme yüklenmesiyle beraber 5 saat. Şimdi 5 saat emek harcayıp ve öğrencilerin de bunu dinlememesi elbette bizi bu tür 5 saat bizim için değerlidir. Yani zaman önemlidir. O yüzden de madem ki öğrenciler dinlemiyor, biz de artık bu tür makaleleri okuyup sisteme yükleyeceğiz diye zamanımızı harcamayalım diye kanaat getirdik. O yüzden de bugün bu videoyu hazırlayarak eğer sesli makalelere dinleme açısından öğrencilerin yönelimi olmayacaksa artık zaman harcayamayacağımızı bildirmek için bu videoyu yayınlamak istedim.